Bugünkü gezi noktamız Hatay'ın Samandağ ilçesindeki Hızır Türbesi. Türbe Samandağ ilçe merkezinde denizin kıyısında. Türbeyi gezmeye başlamadan önce biraz anlatmak istiyorum sizlere. Bu yörede Hızır ismi Hıdır olarak da söyleniyor. Türbe deniz kıyısında olduğu için buraya Deniz türbesi de deniliyor. Tarihi kaynaklar Hızır ve İlyas adında iki din adamından söz ederler. Halkın inancına göre bu iki din adamı birbirinden ayrı olarak dünyayı dolaşırlar. Ancak yılda bir kez, yani altı Mayıs günü Hıdırellez günü buluşurlar. Onların görevi insanların dileklerinin olmasını sağlamak ve insanları kötülüklerden korumaktır. Türbe Hızır ve Musa peygamberin buluştukları ve denize açıldıkları yer olarak kabul edilir. Türbenin içindeki büyük kaya bir araya geldikleri yerdir. Türbenin girişinde bu konuda ayrıntılı bilgi var. Türbenin içinde ve kapısında mangalda buhur kokuları yükseliyor. Buhur iyileştirme, arındırma ve korunma için kullanılmaktadır. Evet, burası gerek Müslümanlar ve gerekse Hristiyanlar tarafından kutsal kabul edilmektedir. İnsanlar burayı ziyaret ediyor. Niye? Hastalığına şifa arayanlar, çocuğu olmayanlar, her türlü derdi olanlar burayı ziyaret ederek adak ve dileklerde bulunuyorlar. Evet, burada da Hızır ve Musa peygamberin buluşmalarıyla ilgili dini metinler aktarılmakta. Evet, ziyaretçiler buraya para bırakıyorlar. Metal paranın duvara yapıştığı söyleniyor ama bu bir söylenti galiba. Ben denedim, olmadı. Neyse, türbenin ortasında bulunan taşın çevresinde dört kez dolanıp dilek tutuluyor. Türbenin dışında ise araçlar üç tur atıyorlar. Araç şoförleri veya sürücüleri veya içinde bulunanlar yine bu üç tur sonunda dilek tutuyorlar. Bu türbenin eski tarihlerine ait bir resim. Daha sonra bu taşın üstü kapatılmış. İçerisi gayet ferah. Yani taşın üstünde bir alçı tabakası gibi bir şey var. Yine buhurlar.
Evet, biraz önce söylediğim gibi türbenin etrafında araçla üç tur atıp dilek tutuyorlar. Evet, bu kadar türbeyle ilgili gezimiz.